İyi akşamlar, merhabalar değerli izleyicilerimiz. Sizleri Yüce Allah'ın selamı ile, en kalbi selamlarımla selamlarken bir kısacık yayınımıza daha hoş geldiniz diliyorum. Neden kısacık diyeceksiniz? Çünkü birazdan saatlerimiz 20'yi gösterdiğinde biz Google Meet üzerinden Giresun Şiir Topluluğu, Giresun Üniversitesi Şiir Topluluğu'nun Yunus Emre konulu paneli gibi böyle bir 10 tane şairimizin katılımıyla yapılacak olan programında olacağız. Herkes 5'er dakikalık kısa konuşmalarla yüzyıllar ötesinden Yunus'un sesini sizlere duyurmaya çalışacağız. Yunus, Anadolu coğrafyasının renkli topraklarında 7 iklimi, 7 rengi bizlere sunan ve kültürel, sosyal miras listesinde en başta bizlere çağrılar, davetler gönderen bu coğrafyanın tasavvuf mimarı, tasavvuf rengidir diyebiliriz. Çünkü biz ezgilerimize, gönüllerimize, halk ezgilerimize tabii ki, gönüllerimize, beyinlerimize ve birçok dilimizin de kullanım şeklinde Yunus'un dilini kullanmayı arzuluyoruz ve paylaşıyoruz da, yapıyoruz da bunu. Yunus'un dilinden konuşacağız. Bu akşam Google Meet üzerinde sizler eğer Google programını indirmediyseniz telefonunuza hemen birkaç saniyede iniyor. İndirirseniz benim Facebook sayfamda paylaştığım, az evvel paylaştığım bir link var ve oraya bir de kod yazdım. O link ve kodu kullanarak bizim programımıza katılabileceksiniz ve sırasıyla girip çıkan şairlerimizi kendi görüntüleriyle, sesleriyle Yunus'un dilinde konuşurken göreceksiniz. Anadolu kültürünün mimarı nedir? Somut olmayan kültür mirası mimarlarından Yunus Emre bu akşam yine bizlerin anlatımıyla yüzyıllar ötesinden bizlere hangi öğütleri getirmiş, söylemiş, neleri yapmamız gerekiyormuş, neleri yapmamamız gerekiyormuş, olumlu olumsuz yaşamın içindeki durumları onun sözüyle, onun şiiriyle ve onun diliyle anlatacağız. Ben bu yayınımı bu akşam, biliyorsunuz ki pazartesi, perşembe akşamları ben sizlere canlı yayınımı sosyal medya üzerinde de duyuruyordum. YouTube kanalımdan yapıyordum. Ancak şimdi bugün perşembe olmasına rağmen böyle bir programla denk geldiği için Google Meet üzerinden Giresun Üniversitesi Şiir Topluluğu'nun konuğu olacağız. Bizleri onlar misafir edecekler. Sizleri de Google Meet yayınımıza vermiş olduğum linke Facebook üzerinden Bekliyorum. Oradan tıklayın, o kodları yazın. Google Meet programında bizlerle beraber bakın bakalım Sabiha Serin ne diyor, Kader Kutlu ne diyor, Nazım Elmas ne diyor, Ahmet Tevfik Korkmaz hocamız ne diyor, Sedat Murat Bayrak ne diyor, Şengül Coşkun var, işte acizane ben varım, Sevde Nur kızımız var ve Google Meet iki tane E ile yazıyoruz. Bu arada sevgili izleyiciler, Giresun TV iyi yayınlar. Sultan'la beraber PUBG hoş geldin. İyi yayınlar. İlhan Atlı iyi akşamlar, iyi yayınlar. Şu an diğer tarafta toplantı başladı. Gelevera TV hoş geldiniz, iyi yayınlar diliyor. Google Meet ama iki E yazıyorsunuz. MEET, Meet diye, yani buluşma. İngilizcesi buluşma, toplanma, meeting, meeting'den geliyor. Onu yazarsanız hemen ben de oraya geçiyorum. Ön toplantımız başladı. Tam 19.45, bir dakika oldu ve 20'de saatlerimiz 20'yi gösterdiğinde program açılışında olacağız. Görüşmek üzere. Şimdilik sizleri Yüce Allah'ıma emanet ediyorum. Güzellikler içinde kalın. Oldu mu? Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.